Güzel bir rüyaya dalsam, Kabe'de gözümü açsam, Resulün geçtiği yoldan avuç.
Şöyle deyin, niyet ettim.
Niyet ettim.
Allah rızası için,
Allah rızası için ümre yapmaya ve bunun için ihrama girmeye Allah'ım benden kabul eyle ve bana Kolaylaştır.
ümre yapmaya, ve bunun için, ihrama girmeye, Allah'ım benden, kabul eyle, ve bana, kolaylaştır. Allahümme amin.
Yüzümü sürsem toprağına, suyu içsem kana kana, hasret kaldım ben sana. Mekke ve Medine, Mekke'de ve Medine'de, ikisi de yüreğimde, üzerinde can vereyim Uhud'da ve ben.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk
la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Allah kabul etsin.
Dur.
Rabbena, Rabbena ve ente radin anna.
Rabbena, ve ente Radin anna.
Allahümme, tevaffena muslimina ve elhikna bis-salihin.
Allahümme muslimina ve elhikna Bis-salihin.
Allahümme, qina azabaka yevme teb'asu ibadaka.
Allahümme qina azabaka yevme teb'asu ibadeke.
Rabbena, atina fid-dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve adkhilna el cennete ma'al ebrar ya azizu ya gaffar ya Allah.
Rabbena atina الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا الله.
Mekke'de ve Medine'de, ikisi de yüreğimde, üzerinde can vereyim Uhud'da ve Bedir'de. Uyanmazsam o rüyadan, sevinci orada yaşasam, sahabe-i kiram gibi Resulün seyrine doysam. Uyanmazsam o rüyadan, sevinci orada yaşasam, sahabe-i kiram gibi Resulün seyrine doysam, yüzümü sürsem toprağına
Eyle. Allah'ım bizleri cennetine girdir. Allah'ım bizleri azabından, cehenneminden muhafaza eyle. Ya Rabbi, sıkıntısı olan Müslümanların sıkıntılarını gider. Bizlere duayı tavsiye eden, bizden dua talep eden bütün Müslümanların ne sıkıntıları varsa sıkıntılarını gider. Onlara kolaylıklar ver. Bulundukları o zor durumlardan onlara çıkış yolları, yolları ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere rahmet et, bizlere mağfiret et, bizlere, bizlere affet. Ya Rabbi şeyhlerimizi, hocalarımızı, cemiyetlerimizi, ehl-i sünnet vel cemaatı nerede olurlarsa olsunlar, onları her türlü kötülüklerden, belalardan, onlara kurulan tuzaklardan onları koru ya Rabbi. Tuzakları kuranları tuzakları başlarına çevir ya Rabbi. Allahümme amin. Ya Rabbi bizler mübarek Kabe'nin yanından, namazın kıblesi olan Kabe'nin hemen birkaç metre ilerisinden sana dua ediyoruz. Sen kitabında bana dua edin, dualarınızı kabul edeyim diye buyurdun. Biz de ya Rabbi canı gönülden, kalpten sana dua ediyoruz, yalvarıyoruz. Günahlarımızı bağışla.
Resulün o beldeleri canımdadır çok özlemi. Yüzümü sürsem toprağına, suyu içsem Kana kana, hasret kaldım ben sana. Mekke ve Medine.
Allahu mevcudun bila mekan. Allahu mevcudun bila mekan.
Allahu mevcudun bila mekan.
Allahu mevcudun bila mekan.
Allahu mevcudun bila mekan.
Allah mekansız olarak vardır. Allah mekansız olarak vardır. Allah mekansız olarak vardır. Allahu Teala kabul etsin.
Amin.
Peygamber Efendimiz sonra buradan Mekke'ye geri gitti. Buraya hangi umutlarla gelmişti? Bana iman ederler, bana Mekke'deki müşriklere karşı destek çıkarlar, yardım ederler umuduyla geldi. Ama umduğunu Allah'ın Habibi bulamadı. Tekrar on gün sonra Mekke'ye sadece Zeyd İbnül Harise ile geri döndü. Dönmeden önce müşrikler Peygamber Efendimiz'i taşlarken Zeyd İbnül Harise Efendimiz'in önüne geçiyor. Taşlar bana gelsin sana gelmesin ya Resulallah niyeti ile on gün sonra Mekke'ye gitti. Orada yine kavmini İslam'a davet etti. Ama Ebu Leheb le'anehullah çıkıp diyor ki Muhammed'e inanmayın, onu tasdik etmeyin, o yalancıdır, yalan söylüyor. Bunu diyen diğer kavimler, diğer milletler diyorlar, ey Muhammed, senin kavmin senin hakkında böyle diyorlar, sana yalancı diyorlar, sana inanmıyorlar ve onlar da inanmadılar. Allahu Teala Habibinin gönlünü hoş etmesi için, sıkıntılarını gidermesi için ona İsra ve Mirac'ı verdi. Peygamber Efendimiz İsra ve Mirac'a çıktı. Ama haşa Allah oradadır anlamına gelmez. Allah semavatları, cenneti, arşı, bütün mekanları yaratmadan önce mekansız idi. Bunları yarattıktan sonra mekana muhtaç değildir. Peygamber Efendimiz'i miraca yükseltmek, onun ne kadar şerefli, kıymetli, değerli ve faziletli olduğunu göstermektir. Ulvi alimde, alemde acayip olan şeyleri gösterip onu şereflendirmektir. Sonra indiğinde Peygamber Efendimiz gecenin üçte biri, yani birkaç saat yukarıda kaldı ve indi. İndiği zaman, indiği zaman onlara anlattı. Ben falan yere gittim, Filistin'e gittim, Mescid-i Aksa'ya gittim. Ama müşrikler Peygamber Efendimizin e, oraya gitmediğini, Mekke'den veya Taif'ten çıkmadığını, Medine'den dışarı gitmediğini biliyorlardı. Ona dediler ki ya Muhammed, Sen doğru söylemiyorsun. Ve duyduklarında Ebu Bekir'e geldiler, dediler ki senin arkadaşın diyor ki yedi kat semavata ve üzerlerine çıktım. Ebu Bekir daha görmeden duymadan dedi ki Muhammed ben miraca cennete çıktım diyorsa doğru söylüyor, ben ona inanıyorum diyor. Ve müşrikler dediler Muhammed'e, madem ki Mescid-i Aksa'ya gittin o zaman bize onu vasfet. Neresinde, kaç kapı, kaç pencere var, bize onu vasfet. Subhanallah, Allahu Teala takdir etti. Mescid-i Aksa Peygamber Efendimizin önüne getirildi ve melek onu çeviriyor. Sağında şu kadar kapı, doğusunda şu kadar pencere, şöyle bir inşaattır, şöyle bir e, yerdir. Ve şairler, şairlerden bir tanesi diyor, ya Muhammed sen Mescid-i Aksa'yı öyle bir vasfettin ki sanki onun mimarı, onun mühendisi, onu inşa eden sensin. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti için ne kadar mücadele etti. Bizler de elimizden geldiği kadar onun inancını, onun bizlere bildirdiği ilmi, inancı öğrenelim ve elimizden geldiği kadar insanlara yayalım. Bakınız tek başına bir sahabi ile geldi, on gün kaldı ve onun maksadı insanların İslam'a girişiydi. Hakaretler gördü, dayak attılar, taşladılar, yaraladılar, sövdüler, yine de vazgeçmedi. Yine buradan on gün sonra Mekke'ye gitti. Mekke'de davetine devam etti. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya afdala halkillah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habibel
Canım kurban olsun senin yoluna, Muhammed götürür bizi huzura.
Ravza'ya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ravza'ya gidiyoruz, Ravza'ya. Peygamber Efendimiz'i görmeye.
Nuru şefaat eyle sen bu muhtaç kullara, Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Canım kurban olsun senin yoluna, Muhammed götürür bizi huzura. Şefaat eyle sen bu muhtaç kullara, Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Şefaat eyle sen bu muhtaç kullara, Muhammed'in yolu dünyanın nuru.
Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevkü sefası. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevkü sefası. Sabretse hak yolda cennet var sonunda. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Sabretse hak yolda cennet var sonunda. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Canım kurban olsun senin yoluna, Muhammed götürür bizi huzura. Şefaat eylesen bu muhtaç kullara. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Şefaat eylesen bu muhtaç kullara. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Sen gideli inan bozuldu zaman. Neredeler Aliler, Ömerler ve Osman? Sen gideli inan bozuldu zaman. Neredeler Aliler, Ömerler ve Osman? Senden medet bekler bu muhtaç kullar. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Senden medet bekler bu muhtaç kullar. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Canım kurban olsun senin yoluna, Muhammed götürür bizi huzura. Şefaat eylesen bu muhtaç kullara. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Şefaat eylesen bu muhtaç kullara. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Çaresiz değilsin, sarıl İslam'a. Bu yol götürür seni huzura. Çaresiz değilsin, sarıl İslam'a. Bu yol götürür seni huzura. İslam'da sabit kal, bu yoldan ayrılma. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. İslam'da sabit kal, bu yoldan ayrılma. Muhammed'in yolu dünyanın nuru. Muhammed'in yolu dünyanın nuru.
Yol verin dağlar, yol verin, yol verin bana. Resulümü çok özledim, gideyim ona. Geçmez günler, geçmez aylar, seneler olmuş. Hasretinden günlerim sararıp solmuş. Aşkın ile benim gibi niceleri var. Medet eyle ey sultanım, varayım sana. Geçmez günler, geçmez aylar, seneler olmuş. Hasretinden günleri sararıp solmuş. Aşkın ile benim gibi niceleri var. Medet eyle ey sultanım, varayım sana. Yol verin dağlar, yol verin, yol verin bana. Resulümü çok özledim, gideyim ona. Yol verin dağlar, yol verin, yol verin bana. Resulümü çok özledim, gideyim ona. Yollar uzun, ömrüm kısa, gönlümde hasretin var. Şu yarama bir tabip merhem olsa da. Ağladım, sızladım, beni götüren olsa. Medet eyle ey sultanım, varayım sana.
Yollar uzun, ömrüm kısa, gönlümde hasretin var. Şu yarama bir tabip merhem olsa da. Ağladım, sızladım, beni götüren olsa, medet eyle ey sultanım, varayım sana. Yol verin dağlar, yol verin, yol verin bana. Resulümü çok özledim, gideyim ona. Yol verin dağlar, yol verin, yol verin bana. Resulümü çok özledim, gideyim ona. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Gülleri sererim ben senin yoluna, bir hasretle geldim şu yeşil ravzana. Gülleri sererim ben senin yoluna, bir hasretle geldim şu yeşil ravzana. Dünyayı verseler senden vazgeçemem. Muradıma erdim, bırakıp dönemem. Muradıma erdim, bırakıp dönemem. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Dönemem, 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 dönemem.
Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Bir Bilal gibi keşke, keşke ben olsaydım. Gözyaşları içinde Ravzana varsaydım. Bir Bilal gibi keşke, keşke ben olsaydım. Gözyaşları içinde Ravzana varsaydım. Yaşarır gözlerim seni andığımda, aklım Medine'de, o yeşil Ravzada. Yaşarır gözlerim seni andığımda, aklım Medine'de, o yeşil Ravzada. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Yürek dayanır mı senden ayrılığa? Unuttum dünyayı varınca Ravzana. Yürek dayanır mı senden ayrılığa? Unuttum dünyayı varınca Ravzana. Senden uzaklara ben geri dönemem. Huzuru bulmuşum, ben artık dönemem. Senden uzaklara ben geri dönemem. Huzuru bulmuşum, ben artık dönemem. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem. Dönemem, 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 dönemem. Ravzanı görmüşüm, Ravzanı görmüşüm, ben artık dönemem, ben artık dönemem.
Saçlarının bir teline dokunabilsem, seni rüyamda bir görebilsem, bu canımı sana feda ederim. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Bu canımı sana feda ederim. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, hüzünlü gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, hüzünlü gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, hüzünlü gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im. Mekke'den ayrılınca doldu gözlerim, hüzünlü gözlerim hep senin için. Yeter ki yanında ben kalaydım senin. Sen benim canımsın, can Muhammed'im.